Merhaba arkadaşlar. Mehmet'imiz vardı, hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Bugün maddeyi bırakalı 15 gün oldu. Ve şu anda hissettiklerini anlatacak bize.
Öncelikle merhaba.
Ve yüzünü de gösteriyor artık yani.
Aynen yüzümü de gösteriyorum.
Rahat.
Bugün bırakalı 15. gün oldu. Şimdi soracak olanlar olur büyük ihtimalle eğer kullanan insanlar varsa. Nasıl bu kadar rahat bir şekilde bıraktın? 15 gün boyunca neler yaptın, neler hissettin? Zorlukları ne oldu diye soracaklar. Şöyle söyleyeyim. Bırakmadan önce 6 tane ikilik Suboxone, 6 tane ikilik Lyrica aldık. Ve bir iş ayarladık. Günlük bir tane Suboxone içiyordum. Akşamleyin de bir tane uyumak için Lyrica kullanıyordum. Diğer günler gündüzleri çalışıyordum. Yani kafamı sürekli bir şeyle meşgul ediyordum. Aklıma gelmesin, şey yapmayayım diye, boşta kalmayayım, bir boşluk oluşmasın diye. Yani rahat bir şekilde bıraktım. Uyuyabildim, bir sıkıntı yaşamadım. Bir kasılma veya bir herhangi bir problem yaşamadık yani.
Peki Mehmet, krizini nasıl atlattın?
Krizi nasıl atlattım? İkinci gün çok yoğun bir kriz geldi. Şöyle şimdi içiciden içiciye değişiyor tabii bu kriz halleri. Beni sıtma, titreme, kasılma, gerilme tuttu. İki tane bir gün içerisinde iki tane o Lyrica'dan kullandım. Soğuk suya girdim rahatlamak için. Yani zaten önemli olan o ikinci gün. O ikinci günü de açtıktan sonra üçüncü gün rahatsın yani. Soğuk suya girdim. Ertesi gün kalktım işe geldim. Çalıştım. Yani rahat bir şekilde atlattım yani. Bir problem yaşamadım. Yani
Mehmet, canın istiyor mu? Yani seni ona çeken bir şey var mı? Ya da arkadaşlarını, o madde kullanan arkadaşlarını görünce ne hissediyorsun?
şöyle madde kullanan arkadaşlarımı gördüğüm zaman, onların o hallerini gördüğüm zaman insan içi bir cız ediyor. Yani onlar için üzülüyor. Can çekme olayına gelince tabii dünyanın en bağımlısı, yani en kolay şekilde bağımlı yapacak bir madde. Gördüğün zaman, içen insanları gördüğün zaman, o maddeyi gördüğün zaman ister istemez, sen istemesen de beynin onu istiyor. Yani yapmanız gereken o an o ortamdan uzak durmak. Yani içmemek. Kendini bir şekilde nefsine hakim olmak. Zaten o şekilde nefsine hakim olduğun zaman O şekilde nefsine hakim olduğun zaman zaten gerisi geliyor yani. Bıraktığın her şey belli oluyor. Yani şu anda canım istemiyor. Ortamını değiştirdiğin zaman, arkadaşlarını değiştirdiğin zaman, içen insanlarla görüşmediğin zaman canın istemiyor.
Bugün Mehmet 5-6 kişi getirmişti. Hepsi madde bağımlısı, eroin bağımlısıydı.
Evet.
Onlarla oturdum konuşurken Mehmet onlara akıl verdiğini gördüm ve ben çok mutlu oldum. Yani hiçbir şey bırakamam diye bir şey yok. İmkansız diye bir şey yok. Zordur ama mutlaka bir çaresi vardır.
Evet.
İmkansız yoktur. Zorluğu vardır. Önemli olan o zorluğu aşmaktadır. Mehmet şimdi 15 gündür içmiyor. Mehmet gözümüzün önünde. Mehmet bizim diğer arkadaşlarımızla birlikte çalışıyor. Onlarla birlikte koşturuyor. İyi ve şu anda gördüğüm kadarıyla iyi. Mehmet, başka bir şey söylemek istiyor musun? Yani
Yani şu anda Yağmur ve Mert diye bir arkadaşımız vardı. İki tane arkadaşımız. Onlar sayesinde Hayriye anneyle tanıştım. Anne diyorum, niye anne diyorum? Şöyle söyleyeyim. Benim öz annemle öz babamın yapmadıklarını bu kadın bana yaptı. Yani ben Aynen.
Ama herkes bana anne diyor ya. Herkes bana anne diyor bu arada.
O kadın bu kadın.
Aynen. Gerçekten annelik babalık yaptı. Elimizden tuttu, sahip çıktı, iş ayarladı, kalacak yer verdi. Yani maddeyi bırakmam için elinden gelen her şeyi yaptı. Sağ olsun her derdime koşturdu. Yani kendi işiymiş gibi sahip çıktı. Diyeceğim şunlar, bırakılmayacak bir şey değil. Zor da değil bırakması.
Zor. Zor ama imkansız değil.
İmkansız değil yani. Yani ben rahat bir şekilde atlattım. Sadece ikinci gün sıkıntı çektim. Geri kalan günler uğraşacak bir meşgale bulduğunuz zaman kendinize geri yani devamı geliyor. Bir de en önemlisi şu, yani arkadaşlarım da Hayriye anne de bunun farkında. Bıraktığın zaman, kendine bir yol çizdiğin zaman iyi şeyler hep üst üste geliyor yani. Yolunda olmayan şeyler yoluna giriyor. Her şey hayatın tamamen rayına oturuyor yani. Yani şimdi anlatmakla olmuyor, bunları yaşamanız lazım ama bıraktığınız zaman gerçekten de yani Onur veya ismim Mehmet Onur. Onur dedi yani böyle demişti dersiniz. Her şeyin yoluna gireceğini söylemişti dersiniz. Gerçekten her şey yoluna giriyor. Şu anda param cebimde duruyor. Tüm ihtiyaçlarımı karşılayabiliyorum. Önceden cebime 50 lira para girdiği zaman yemek yemiyorsun.
Kendine sigara almıyorsun. Dışarıda kalıyorsan pansiyon paranı vermiyorsun. Direkt koşa koşa eroin almaya gidiyorsun. Ama şu anda cebime 50 lira girdiği zaman yemek paramı ayırıyorum, kalacak yer paramı ayırıyorum, sigara paramı ayırıyorum. Her şekilde kendimi planlayıp ona göre hareket ediyorum. Üstelik cebimde para birikiyor. Yani diyeceğim tek şey, yani bırakmak istiyorsanız eğer bu tür dernekler var. Buna benzer yerler var. Ayguder vardı değil mi bir daha?
Hep dernek üzerine de bırakılması şart değil.
Bilmiyorum ben onları. Evet, evet
Herkes kendi de
Herkes yani
isterse.
bırakabilir yani.
Hı hı.
kendi evinde de bırakabilir yani.
Evet arkadaşlar, Mehmet'in 15. günü. Tabii bunu böyle 15 günde bir yayınlayacağız. Sağ olsun bazı arkadaşlarım tabii ki çok büyük faydası oldu. Maddi manevi faydası olan arkadaşlarımız var. Allah hepsinden Allah razı olsun. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Biz bir tane bir tane kurtarmaya devam edeceğiz. Sizler de elinizi taşın altına koyun. İyi akşamlar, hoşça kalın.